Şu kahpe dünyanın ne altı var ne üstü, ne başı var ne sonu. Sevdim ispatlayamadım, taptım anlatamadım, ölümü denedim başaramadım. Sessiz çığlıklar attım duyuramadım. Meğer onun gözünde bir hiç bir sıfırmışım. Acı ama gerçek, hala sevdiğini söylüyor. Sanki alay eder gibi. En zor anında benimle değil. Elimi uzattım, havada kaldı. Ben bu dünyadan zevk alamıyorum. İnsanlara güvenemiyorum. Onlara sevgimi versem karşılık bulamıyorum. Allah'ım neydi suçum? İnsan sevince kötü mü yapıyor?